Ümmü Seleme radıyallahu anha, babası Mahzum kabilesinin ileri gelenlerinden ve efendilerinden, Arapların içerisinde cömertliğiyle meşhur olmuş bir zattı. O kadar cömertti ki kendisine kafilenin azığı manasına gelen Zadur Rekb denilirdi. Çünkü kafileler ona uğrayıp misafir olacakları zaman kendilerine mutlaka bir şeyler ikram edeceğini bildikleri için yanlarına azık namına hiçbir şey almazlardı. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın kocası insanlık içerisinde İslam'a giren ilk on birinci kişi idi. Abdullah el-Mahzumi Ebu Seleme radıyallahu teala anhu. Kendisinin künyesi ise Seleme'nin annesi manasına gelen Ummu Seleme. İsmi ise Hind. Ümmü Seleme radıyallahu teala anha da kocasıyla beraber Müslüman oldu. O da İslam ile şereflenen on ikinci kişi idi. Kocası ile kendisinin Müslüman olduğu duyulunca Kureyş allak bullak oldu. Başkalarına ibret olsun diye o ikisine dağların bile dayanamayacağı işkencelerde bulundular. Fakat onlar bir an zayıf düşmediler. Gevşeklik göstermediler, tereddüt etmediler. Müslümanlara yapılan işkenceler daha da şiddetlenince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına Habeşistan'a hicret için izin verdi. O ikisi de bu muhacirler arasındaydı. İşte Ummu Seleme radıyallahu anha ve kocasının gurbet diyarına göçüşleri burada başladı. O arkasında yüksek ve rahat evini, şan ve şerefli sayıldıkları makamları ve köklü soylarını bırakmıştı. Yalnızca Allahu Teala'nın rızasını kazanmayı umarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek. Ümmü Seleme radıyallahu teala anha ve kocası Habeşistan kralı Necaşi radıyallahu anh'dan himaye görmelerine rağmen vahiy yatağı Mekke özlemi ve hidayet kaynağı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hasreti ciğerlerini parçalıyordu. Bir müddet sonra Habeşistan'daki muhacirlere Mekke'de Müslümanların sayısının arttığı, Hamza ile Ömer radıyallahu anhumanın İslam'a girmelerinin onları kuvvetlendirip Kureyş'in eziyetine biraz da olsa engel olduğuna dair birbiri ardınca haberler gelmeye başladı.
Bu haberler üzerine içlerinden bazıları hasret ve özlem içinde Mekke'ye dönmeye karar verdi. Ümmü Seleme ve kocası radıyallahu anhuma yine ilk önce dönenlerin arasındaydı. Habeşistan'dan dönenler kendilerine ulaşan haberlerin abartılmış olduğunu, Hamza ile Ömer radıyallahu anhuma'nın Müslüman oluşundan sonra Kureyş'in daha büyük bir saldırısıyla karşılık gördüğünü anlamakta gecikmediler. Müşrikler Müslümanlara işkence etme ve onları korkutmakta her yolu deniyorlardı. Önceden görmedikleri işkence ve eziyetleri tattırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer ashabının Medine'ye hicret etmesine izin verdi. Ümmü Seleme ve kocası radıyallahu anhuma da dinlerini kurtarmak ve Kureyş'in eziyetinden kurtulmak için muhacirlerin ilki olmaya niyet ettiler. Fakat onların hicreti zannettikleri kadar kolay olmadı. Bilakis zor ve acı idi. Öyle ki yaşadıkları tarihin tozlu yapraklarında, müminlerin parlak gönüllerinde yanında her acının hafif kaldığı bir felaket hikayesi bıraktı. Ümmü Seleme radıyallahu teala anha anlatıyor. Kocam Ebu Seleme Medine'ye gitmeye karar verince bana da bir deve hazırladı. Sonra beni bindirip Seleme'yi kucağıma verdi. Hızla deveyi çekerek hiçbir yerde duraklamaksızın bizi götürmeye başladı. Mekke'den ayrılmadan önce kavmim Mahzun oğullarından bazıları bizi görüp yolumuzu kestiler. Ebu Seleme'ye, sen kendini bize galip mi kıldın? Hanımının burada işi ne? O bizim kızımızdır. Onu bizden alıp başka diyarlara götürmene neden müsaade edelim? Dediler ve üzerine çullanıp beni elinden aldılar. Kocamın sülalesi Abdülesed oğulları onların beni ve çocuğumu aldıklarını görünce küplere bindiler. Dediler ki, hayır, vallahi karısını elinden aldınız ama çocuğu size bırakmayız. O bizim oğlumuzdur, bizim hakkımızdır. Çocuğum Seleme'yi gözümün önünde aralarında asılmaya başladılar. Derken kolunu çıkardılar ve en sonunda aldılar. Birkaç dakika içinde kalabalık dağılmıştı. Ben tek başıma kalmıştım. Kocam Medine'ye gitmişti, oğlumu Abdülesed oğulları kapıp gitmişti. Beni de sülalem olan Mahzun oğulları yanlarında alıkoymuşlardı. Bir anda ben, kocam ve çocuğumuz ayrılmıştık. Artık o günden itibaren her sabah Abtah adlı yere gitmeye başladım. Olayların geçtiği yerde oturup kocam ve çocuğumla orada geçen anıları tekrar yaşıyor ve karanlık üstüme çökünceye kadar ağlıyordum.
Bu şekilde bir yıl veya bir yıla yakın bir süre geçti. Ta ki amca oğullarımdan birisi çıktı geldi. Halimi anladı. Bana acıyıp kavmime şöyle dedi. Bu zavallıyı serbest bırakmayacak mısınız? Onu kocasından ve çocuğundan da ayırdınız. Kalpleri yumuşayıp merhamete gelince bana dediler ki, İstersen kocanın yanına gidebilirsin. Fakat yavrumu, ciğerparemi Mekke'de Abdülesed oğullarının yanında bırakarak Medine'ye kocamın yanına nasıl giderdim? Mekke'deki küçük yavrumdan habersizken hicret yurdu olan Medine'de kalbimin ateşinin sönmesi ve gözyaşlarımın dinmesi nasıl mümkün olurdu? Bazıları üzüntülerimi giderecek şeyleri düşünüp halimi anladılar. Durumumu aralarında konuşup onların bana merhamet etmelerini istediler. Bunun üzerine oğlum Seleme'yi bana geri verdiler. Birlikte sefere çıkacağım birisini buluncaya kadar oyalanmak istemedim. Hesapta olmayan bir şeyin ortaya çıkmasından ve beni kocama gitmekten alıkoymasından korkuyordum. Hemen devemi hazırladım, çocuğumu kucağıma aldım. Allah'tan başka hiçbir kimsem olmayarak Medine'ye doğru yola koyuldum. Ten'im adlı yere vardığımda Osman İbni Talha ile karşılaştım. Dedi ki, nereye ey yolcu doyuran Zadur Rekb'in kızı? Medine'ye kocamın yanına gitmek istiyorum dedim. Osman, yanında hiç kimse yok mu dedi. Hayır, Allah'tan ve sonra şu yavrumdan başka kimse yok dedi. Osman radıyallahu anh, vallahi Medine'ye varıncaya kadar seni yalnız bırakmam dedi. Devemin yularından tuttu, beni hızla Medine'ye doğru götürmeye başladı. O ana kadar Araplar içerisinde bu kadar şerefli ve güzel ahlaklı birisiyle karşılaşmamıştım. Bir konak yerine vardığımızda önce devemi çöktürüyor, bakmadan geri çekiliyor, ben devemden inince onu alıp bir ağacın yanına götürüyor ve oraya bağlıyordu. Sonra benden uzaktaki başka bir ağacın gölgesinde yatıyordu. Gitme zamanı gelince devemi hazırlayıp yanıma getiriyor ve kendisi geriye çekilip bin diyordu. Deveye binip yerleştiğimde ise gelip yularından tutuyor ve çekerek götürüyordu. Günler süren yolculuğumuzda Medine'ye varıncaya kadar hep böyle yaptı. Kuba adlı yerdeki Amr İbni Avf oğullarının köyünü gördüğünde dedi ki, kocan buradadır. Haydi Allah'ın lütfuyla yanına git. Sonra Mekke'ye dönmek üzere ayrıldı. O ikisi uzun bir ayrılıktan sonra bir araya geldiler. Ümmü Seleme radıyallahu anha kocasına kavuştuğu için çok sevindi. Ebu Seleme radıyallahu anh da karısının ve çocuğunun gelişine sevindi. Sonra olaylar göz açıp kapar gibi hızla geçmeye başladı.
Ebu Seleme radıyallahu anh Bedir Savaşı'na katılmış ve diğer Müslümanlarla birlikte açık bir zafer kazanmış olarak dönmüştü. Ve Uhud Savaşı, Ebu Seleme radıyallahu anh ona da katıldı. Kahramanca dövüş çıkardı fakat savaştan büyük bir yara alarak döndü. Sonrasında tedavi oldu, yara iyi olmaya başlamıştı. Bir müddet sonra o yara yeniden nüksetti ve Ebu Seleme radıyallahu anhu'yu yatağa düşürdü. Ebu Seleme radıyallahu anhu yarasını tedavi etmekte olan karısına şöyle dedi. Ey Ümmü Seleme! Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini duydum. Bir Müslümanın başına bir felaket geldiğinde o Müslüman felaket anında inna lillah ve inna ileyhi raciun ayetini okur. Bir de Allahümme indeke ihtasabtu musibeti hâzih Allahümme ahlifni hayran minha illa a'tahullahu azze ve cel. Mealen Allah'ım bu musibet sebebiyle indinde alacağım ecri ümit ediyorum. Allahümme bu felaketin elimden aldığından daha hayırlısını ver diye dua ederse Allah onun dileğini yerine getirir. Ebu Seleme radıyallahu anh günlerce hasta yatağında kaldı. Bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu ziyaret etmek için yanına geldi. Ziyaretini bitirip daha evin kapısından çıkmadan Ebu Seleme radıyallahu anh hayata veda etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elleriyle sahabisinin gözlerini yumdu. Gözünü semaya dikip şöyle söyledi. Allahümme gfir li Ebi Seleme verfa' derecetehu fil mukarrabin vehlufhu fi akibihi fil gabirin veğfir lena ve lehu ya rabbel alemin ve efsih lehu fi kabrihi ve nevvir lehu fihi. Yani Allahümme Ebu Seleme'yi bağışla, onun mukarrepler içerisindeki derecesini yükselt, onun çoluk çocuğunu gözetle. Bizi ve onu bağışla. Ey alemlerin Rabbi, kabrini onun için genişlet ve nurlandır. Ümmü Seleme radıyallahu anha ise kendi kendine kocasının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadisi hatırlatıp Allahümme başıma gelen bu felaket sebebiyle beni mükafatlandır duasını ediyordu. Fakat gönlü Allah'ım bana bu felaketin elimden aldığından daha hayırlısını ver demeye bir türlü razı olamıyordu. Çünkü o kendi kendine sorup duruyordu. Kim Ebu Seleme'den daha hayırlı olabilirdi?
Çok geçmedi, duayı tamamladı. Müslümanlar Ümmü Seleme'nin başına gelene üzüldüler. Ona sahip çıkmak için Arap'ın dulu ismini verdiler. Çünkü onun Medine'de tüyü bitmemiş kuş yavruları gibi küçük çocuklarından başka hiçbir yakını kalmamıştı. Muhacirler ve ensarın hepsi Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın üzerlerindeki hakkını anladılar. İddeti bittiğinde Ebu Bekir radıyallahu anh onunla evlenmek için geldi. Ümmü Seleme radıyallahu anha onun isteğini kabul etmedi. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi, onu da reddetti. Sonra alemlere rahmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de geldi. Ümmü Seleme radıyallahu anha ona şöyle söyledi. Ey Allah'ın Resulü! Benim üç özelliğim var. Ben çok kıskanç bir kadınım. Senin hoşuna gitmeyecek bir şey yapıp seni kızdırıp bu yüzden Allah'ın beni cezalandırmasından korkarım. Ayrıca ben artık yaşlandım. Bir de çocuklarım var, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap verdi. Söylediğin kıskançlığa gelince senden gidermesi için Allah'a dua edeceğim. Yaş meselesine gelince sana isabet eden bana da geldi. Yani ben de yaşlandım. Senin çocukların ise benim de çocuklarım demektir. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme radıyallahu anha ile evlendi. Allah Ümmü Seleme'nin radıyallahu anha duasını kabul edip ona Ebu Seleme'den daha hayırlısını vermişti. O günden itibaren Mahzum kabileli Hint yalnız Seleme'nin annesi olarak kalmadı. Bütün müminlerin annesi oldu. Allah cennette onun yüzünü aydınlatsın, ondan razı olsun ve onu razı kılsın. Bizi de ona evlat edip şefaatiyle şerefyab eylesin. Amin.